Saygıdeğer Galatasaraylılar, muhterem Hazirun, sözlerime başlamadan önce herkese saygı, özellikle şunu hemen belirtmek istiyorum. Tamam. Uzun zamandır aşağı yukarı 4. ve 5. kez bu kürsüden uzaktaydım ama bugün konuşmam gerektiği kanaatine hasıl oldum ve geç de olsa buraya intikal etmeyi bir şekilde becerdim. Şimdi de huzurlarınızdayım. Ben çok enteresan şeyler söyleyeceğim. Yani kusura bakmayın, kimse de alınmasın. Ama şu bir hakikat. Galatasaray Spor Kulübü kurulduğu günden bugüne kadar hiç böylesine popülist bir politikayla yönetilmedi. A'dan Z'ye popülist. A'dan Z'ye. Bakın biraz evvel Metin kardeşimiz, Kaan kardeşimiz çıktı. Çok güzel. Borçlar azaldı. İşte yapılandırmalar yapıldı. Şu oldu, bu oldu, her şey oldu. Gayet güzel. Kimsenin itiraz ettiği yok. Hatta iyi oldu diyen bile var. Ben hariç. Bunu söyleyeyim. Şimdi böyleydi de niye bu hallere geldik? Bakın biz kimseyi kendimize miyar alamayız. Bizi miyar almalarını her zaman herkese kabul ettirmiş bir camiayız biz. Rakibimiz şöyleymiş, rakibimizin borcu inmiş, rakibimizin borcu kalkmış. Beni hiç alakadar etmiyor. Beni hiç alakadar etmiyor. Beni Galatasaray alakadar ediyor. Çıktınız, her şeyi anlattınız. Öyle bir harika, pembe bir bulutların üzerinde uçuruyorsunuz ki bizleri. Ya Galatasaray helal olsun. Ha bundan öncekiler de hiçbir iş yapmamış. Ya yapmayın. Bu kadar da vicdansız olmayın. Geçmiştekileri kötülemeyin. Biz demeyin. Bakın siz bizlerin devamısınız. Ama sizler değilsiniz. Bizlerdensiniz. Yapmayın. Böyle şey olmaz. Benden evvelki buna müdahale edemiyorum, etmeyeyim falan böyle bir şey yok. Arkadaşlar ciddi olalım ya. Biz de aynı hakaretlere maruz kaldık. Ben de ibra edilmeyen yönetim kurulu üyelerinden bir tanesiyim. Bir tanesiyim. Ama biz haddimizi bildik. Galatasaray camiasının büyüklüğünü bildik. İstenmediğimiz yerde bize ikaz ettiler. Durmayın burada dediler. Çekildik. 28. maddeden bir ay sonra seçim yaptık. Ne var bunda? Madem ki bu kadar eminsiniz, madem ki Galatasaray'ı yükseklere taşıyorsunuz, madem ki uçuruyorsunuz, çekinmeyin kardeşim. Nedir Galatasaray'ı bu hale getirmenizin sebebi? Ben hangi birine inanacağım? Bana bir şey söyleyin, inandırın beni. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey.
Mümkün değil. Yani yaptığınız şey A'dan Z'ye yanlış. Bakın bir taş atlıyorsunuz, bir taş sonra yosunlu taşa basıyorsunuz. Bastığınız taş kaydığınız zaman üstüne kafanızı suya sokup çıkaramazsınız. İlla ki o taşa vurursunuz ve büyük hasar alırsınız. Siz almazsınız bu hasarı. Bizler almayız yönetenler olarak. Alan Galatasaray Spor Kulübü olur ve bunun kefaletini ödeyemezsiniz. Nerede Sayın Başkan? 9'da televizyonda konuşacak. Arkadaş konuşacaksan gel bu kürsüde konuş. Bir şey söyleyeceksen gel benim yüzüme söyle. Ama ben başkan için çok şey söyleyebilecek durumdayım. Çok şey söyleyebilecek durumdayım.
Sayın Aşkın, salona doğru konuşalım.
Galatasaray'ı hak eden insanlar yönetecek. Galatasaray'ı tanımayanlar değil. Galatasaraylı olmayanlar hiç değil. Bunun ortaya koyabileceğim o kadar net vesikaları var ki Sayın Başkan burada olsaydı yüzüne karşı hepsini sıralayacaktım. Bir tanesinde bana cevap verebileceğini tahmin etmiyorum.
Sayın Aşkın, salona doğru konuşursanız memnun olurum.
Asla tahmin etmiyorum. Evet.
Bir tabi lütfen.
Hayır ben şey değil, kusura bakma Kaan'cığım, seninle şey değil yani.
Heyecanınızı anlıyorum ama yine de hedef almayalım.
Alınmayın.
Yani.
Mahmut senin için de bir şey yok. Yani şimdi uzatmadan şuraya gelmek istiyorum bakın. Ben yaptıklarınız her şey için teşekkür ediyorum. A'dan Z'ye her şey için teşekkür ediyorum. Ama ya bakın Sayın Kaan kardeşim dedi ki ben bir şey söyleyeyim. Florya hakkında böyle böyle bir durum var. Tamam. 120 milyon liraya verdik. Riva'yı geri aldık. Pardon, Florya'yı geri aldık. Tamam. Florya'nın kaç metrekaresi bizim? <laughs> 20 bin metrekaresi bizim. Üstü kimin? Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün ve İstanbul bölgesinin. Peki gerisini ne yapıyoruz? Ecrimisil ödüyoruz. O oraya inşaat ruhsatını hangi şartlarla verdi TOKİ? Oranın hepsini birbirine birleştirerek verdi. Ve bize de dedi ki siz bu 20 dönümden şu payı alırsınız. Kar payı üzerinden. Şimdi böyle bir teklifte bulunuyorsunuz. Vereceğiz 120'yi, malımızı geri alacağız. Çok güzel ya. Hangi malınızı alacaksınız arkadaşlar? 20 dönüm araziyi alacaksınız. Çarpıtmayın. Geri kalanı size vermeyecekler. Geri kalan o organizasyonun içerisinde tekrar inşaata devam edecek. Ve bir şey daha söyleyeyim. Kaan kardeşim sen kafanı sallama. Çıktığı zaman görürüz hepsini. Orada imar alamayacaksınız. Bakın eski imarda kalacaksınız. Sportif tesisler diye geçecek. Yeşil alan ve sportif tesisler diye. Ve sadece 20 bin metrekaresi. Onun üstünde bir şey yok. Onun üstünde bir şey yok. Göreceğiz, hep beraber buradayız. Siz de oradasınız, biz de buradayız. Efendim inşaat yapamadık. İşte şöyle böyle. Nereye inşaat yapamadınız ya? İstediğinizde inşaat yapamadınız mı arkadaşlar? Bugün yerin altında, denizin altında inşaatlar yapılıyor.
İnsanlar Çin'de 180-190 metre dağın yamacına değil yüzüne asansörle insan çıkarıyorlar. 5 tane 6 tane asansörle. Nereye inşaat yapamıyorsunuz? Yanınızda inşaatlar yapılmış. İsteseydiniz yapardınız. Yapmadınız. Ben daha sıralayayım yapmadıklarınızı. Adadan ne haber? Ne oldu? Ada nerede? Otel nerede? <laughs> Arkadaşlar bakın. Çok çok ciddi anlamda söylüyorum bakın. Hep yaptıklarınızı sıralıyorsunuz. Ben yaptıklarınıza teşekkür ediyorum. Ama Galatasaray'a taşıma suyla devir atlatamazsınız. Taşıma su bankalardan faiz veya yapılandırmalar falan değil. Hakiki kaynaklar üreteceksiniz Galatasaray'a. Ciddi gelirler sağlayacaksınız. Ciddi projeler getireceksiniz. Bunlarla borçlanın. Hakikaten samimi söylüyorum. %100 destekleriz. Hiç tereddüdünüz olmasın. Ama ben yapılandırma yaptım. Tamam yaptınız, ne oldu? 2 sene para ödemeyeceksiniz. 3. sene %80'ini ödeyeceksiniz. Faizler de var işin içerisinde. Ya yapmayın. Şimdi şunu 5. sene değil. Mahmut Bey kardeşim, kredi 5 senelik zaten. 3. seneden itibaren %80 ödeyeceksiniz. %85 ödeyeceksiniz. Nasıl ödeyeceksiniz? Efendim? Evet, ben hayır. Ben diyorum ki 3. seneden itibaren %80'ini ödeyeceksiniz. Yanlış mı? Yanlış mı? Ha Mahmut'cum neyse konuşuruz sonra, buradan konuşmayalım, muhatap olmayalım. Netice itibariyle şunu söylüyorum. Galatasaray'ın para getirecek, nakit akışı sağlayacak ki nakit akışı diye ben Kaan Bey'le hep ters düşüyorum. Nakit akışı değil Kaan Bey'in takdim ettiği şeyler. Hepsi vakit akışı, boşa boşa geçen zamanlar. Öyle söylüyorsunuz, böyle söylüyorsunuz. Ya 750-800 milyon dolar civarında Galatasaray'ın sermayesi terse düşmüş. Niye 2,5-2,7 trilyon civarında bir sermaye artışına gidiyorsunuz? Söyler misiniz bana? Ne gereği var? 5 sene süresi var. Geri geldiği zaman bunu yaparız diye yapıyoruz. Hayır, şimdi yapmıyoruz da sonra yapıyoruz. Ya rezerv tutuyorsunuz elinizde. Eninde sonunda bunu ben yazıyorum, bu kürsüden söylüyorum. En kısa zamanda yapmak zorunda kalacaksınız. Gidişat gidişat değil. Kimseyi aldatmaya gerek yok. Kimseyi çarpıtmaya gerek yok. Bu gidişatla bir yere gidemezsiniz. Mümkünü yok. Böyle bir ekonomik kural da yok, kaide de yok, yol da yok. İlla ki bunu en geç 2 sene içerisinde yapmak zorunda kalacaksınız. Peki sonra ne olacak? Ben söyleyeyim. Bir anda hisse senetleriniz çıkacak, ertesi gün güm diye inecek. Güm diye indiği zaman verdiğiniz teminatlar ne olacak? Hepsi 3 katına katlanacak. Bankalar sizden bunların teminatlarını yükseltmenizi isteyecek. Ne yapacaksınız? Hisse senetlerinizi satacaksınız. O da olmayan hisse senetlerinizi. Nereye gelecek? A grubu hisse senetlerine gelecek. Galatasaraylılar dikkatinizi çekiyorum. İşte bunun için bu yönetim gitmeli.
Bundan sonrası Galatasaray için son derece handikaplarla dolu bir zaman dilimidir. Unutmayalım, zaman dilimidir diyorum. Bunu Sayın Başkan burada olsaydı daha başka bir ifadeyle söyleyecektim kendisine. Ama ne olursa olsun, nereye kadar dayanırsanız dayanın, en kötü ibrasızlık Mart ayında alacağınız ibrasızlık olur. Gelin, seçime girme hakkınız var. Bir karar alın. Buyurun gelin girin seçime. Siz de niye? Bu kadar hakkınız geçmiş. Bu kadar kendinizden eminsiniz, kendinize güveniyorsunuz. Gelin Galatasaray'ı handikapların içerisine sokmayın. Gelin Galatasaray'ı Galatasaray'ın layık olduğu yere hep beraber el birliğiyle taşımaya gayret edelim. Bizler de sizlere destek olalım. Ama o bakın Sayın Başkan yok. Yönetim kurulunun diğer üyeleri yok. Abdurrahim kardeşimiz izin aldı gitti. Sağlıktır. Kimsenin bir şey söyleyecek hali yok. Ama yapmayın. Hakikaten yanlış. Bakın Galatasaray Spor Kulübü elinde çok büyük potansiyeli olan bir kulüp. Bakın altını çizerek söylüyorum. Alacağınız bir kararla, laf olsun diye söylemiyorum. Laf olsun diye söylemiyorum. 200-300 milyon doları bir senede kulübe sokmanız mümkün. Bir senede 250-300 milyon dolardan bahsediyorum. Bu kulübe sokmanız mümkün. Söyleyecek bir şey yok. Yönetime bu bir prosedür. Buradan söylenecek bir şey değil. Ben söylenecek kısmını söyledim. Bana geldikleri zaman, benden destek istedikleri, yardım istedikleri zaman veya bana buyur kardeşim gel bunu izah et dedikleri zaman amadeyim emirlerine. Buyursunlar, bu kadar net. Bu kadar net.
Sayın Aşkın, meblağ bu kadar önemliyse bence bir önce randevuyu bağlayın.
Abi siz
Gerçek söylüyorum. Çok çok önemli bir iddia bu. Ben 200 milyon olmasın 100 milyona da razıyım, siz de razı. Hemen ayarlayın bir randevu.
bakın ben bu kürsüden bunu ilk defa söylemiyorum. Bakın benimle konuşanlar bana yakın ol.
Sayın Fatinoğlu, siz tamam ama divan kurulu üyesi değilsiniz.
Bakın Sayın Mahmut kardeşim lütfen sakin ol.
Sayın Fatinoğlu tamam.
Bak gayet gayet rahat konuşuyoruz. Sen bakma, ben biraz belki biraz heyecanlı olabilirim. Yaşıma ver, kusura bakma. Ama şunu söylemek istiyorum bakın. Galatasaray'da bu potansiyel var. Biz hiç kimseye muhtaç olmadan bu kulübü layık olduğu yere getirebiliriz. Ama itişerek, kakışarak, birbirimize yumruk atarak, burada olmayacak sözler söyleyerek, insanları ayrıştırarak hiçbir yere gidemeyiz. Neden öbür kulüpler beni alakadar ediyor? Beni hiçbir şey alakadar etmiyor. Yani beni sadece Galatasaray alakadar ediyor. Bir futbol takımı var, evet. Tamam, doğru. Bugün 908 milyon Galatasaray'ın kazancı var diye gazete kocaman sürmanşet atmış. En çok kazanan kulüp. Ya 908 milyon para <laughs> bu kulübe girmiş. Peki ne olmuş? Sizin gösterdiğiniz yere gelmiş bütçe.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye Sami Beyciğim, bir saniye. Çok, siz gelir buradan konuşursunuz. Gelip buradan konuşursunuz. Oturduğunuz yerden cevap vermeyin lütfen. 908 milyon girmiş. Peki soruyorum. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Kaç çalışanınız var? Cevap verin bana. Kaç çalışanınız var? Kaç paralık cironuz var? Kaç çalışanınız var? Bir cevap verin. 700 tane çalışanınız var beyefendi. 700 tane çalışanınız var. İsim söylemiyorum. X şirketin şu kadar cirosu var. Ama çalışan sayısı Galatasaray kadar değil. 250-300 kişi. Maksimal. Siz nerelerdesiniz? Neler söylüyorsunuz? Sami Bey kardeşim söylüyor. Tamam.
Sayın Aşkın, bu mukayese çok doğru bir mukayese değil ama ya.
Tablolar çok güzel. Hiç kimsenin bir şey...
Bir özel sektör yöneticisi olarak buna çok katılmıyorum.
Ya
Yani şu kadar ciron varsa 100 adam, iki mislisi 200 adam. Bu
Sayın Başkanım o zaman daha basit bir şey söyleyeyim. Çok ağır diye ben söylemek istemedim bunu.
bence
Yani bakın başka kulüpler de var.
bunu denetim raporunda bundan sonrakinde yönetsel ifadelerde arkadaşlar izah etsinler KPI'leri, yani ciro başına kaç personel düşüyor vesaire gibi arzu ederseniz verebilirim ben elimdekilerini. Onu faydalansın ama yani o mukayese biraz yanıltıcı olur.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim Sayın Başkanım, ben onun yanıltıcı olduğuna inanmıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben yöneticilik hayatımda hep bu mukayeseleri yaparak bir yere kadar geldim. Kimse kusura bakmasın. Ben bu konuda iyi bir otorite olduğumu da kendi kendime değil, herkese de ispat etmiş bir adamım. O kadar da net söylüyorum. Siz eğer ekonomik olarak gerekli tedbirleri almazsanız, gerekli klosları koymazsanız, mukayese her şey her zaman yapılabilir. Her şeyle yapılabilir. Bu sadece bununla alakalı değil. Buyurun, kıstas olarak ligde oynayan diğer kulüpleri koyalım. Onları koyalım. Kaç kişi kimi çalıştırıyor? Kaç tane adamları var? Ya şimdi <laughs> yani tamam doğru, burası Galatasaray Kulübü olacaktır. Eyvallah, tamam, sıkıntı yok. Ama 700 mü yoksa 500 mü? Yoksa 300 mü? Onu siz takdir edeceksiniz. Ben sadece söylüyorum, ikaz ediyorum. Burası Galatasaray'da bir ikaz kürsüsü, şey değil, icra kürsüsü değil. Kusura bakmayın. Evet muhterem Hazirun, kusura bakmayın. Gecenin geç saatinde biraz da heyecanlı olarak bir şeyler söyledim ama şunu söylüyorum. Yine de ısrarcıyım. Lütfen Sayın Başkan yok. 9'da televizyona çıkacak. Bizim orada kendisine ulaşma şansımız da yok. Sizler arkadaşlarısınız. Sizin yönetim kurulunuzun da başkanı. Ama ben yine söylüyorum. Galatasaray'ın başkanı değil. Sadece başkan. O kadar benim için. Lütfen ikaz edin. En kısa zamanda bunu
Sayın Aşkın, bu çok çok doğru bir ifade değil. Bence bunu düzeltelim.
olabilir.
Çok doğru değil bu ifade. Lütfen.
Olabilir. Onun için gelmeye de olabilir. Sen onun için Mahmut neyse gelebilir.
Hayır. Müsaade edin. Müsaade edin.
Bakın ben söylüyorum.
Evet.
Ben açıkça söylüyorum.
Tamam.
Burada olsaydı yüzüne söyleyecektim.
Hayır söylüyorsunuz ama çok doğru bir ifade tarzı değil.
Bir şey yoktu ki. Yoktu bir şey.
Divana yakışmıyor. Bütün söylediklerinizi çürütebilir.
Tamam.
O bakımdan bunu toparlayalım.
Peki. Peki Sayın Başkan, ikazınız için teşekkür ediyorum.
Her şey... Estağfurullah. Başkanımızdır. Bu kadar basit. Tamam.
İkazınız için teşekkür ediyorum.
Tamam. Estağfurullah.
Ya kardeşim affedersiniz.
Buyurun. Sayın Aşkın buyurun.
Ya Mahmutcuğum bakın affedersiniz. Sayın Başkan müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Bakın bir şey söyleyeyim.
Laf atma Mahmut yeter ya. Laf atma tamam.
Bakın bu kadar hassasiyeti Sayın Başkan'ın bu kürsüden divan üyelerine söyledikleri laftan sonra da gösterecektiniz.
Evet.
Benim söylediğim laftan sonra değil. Sayın Başkan'ın bütün bir divana hitabı esnasında o divana ettiği hitaptan da söyleyecektiniz. O zaman ben suçlu olurdum. Ama şimdi kendimi suçlu addetmiyorum.
Sayın Aşkın zaten o yüzden bu durumlara geldik.
Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Toparlayalım isterseniz.
Ama doğru mu?
Biraz toparlayalım.
Mehmetciğim, şaşkınlık sende var. Sen tarafsın.
Oradan laf at.
Sen yönetimdesin çünkü.
Oo, bu olmaz böyle bakın.
Sen tarafsın.
Sayın Aşkın kesmek zorunda kalacağım.
Sen otur oturduğun yerde sesini çıkarma.
Lütfen.
Tamam mı?
Buyurun.
Evet. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tamam.
İyi akşamlar diliyorum. Galatasaray için inşallah en iyisi olur, hayırlısı olur.
Teşekkür ederiz. Tamam, sağ olun.